Bakalım şimdi sorumuza. A, B ve C doğal sayılardır. A artı B artı C toplamı kaçtır? 17 malum bir asal sayı. Dolayısıyla 1 ve 17'den oluşur. Yine C çarpı B de 11 asal sayı olduğu için 1 ve 11'den oluşur. Dolayısıyla B de ortak çarpan olduğu için bak bu 1. Doğal olarak A 17, bu 1, C de 11 olacak. Doğal olarak buradan da toplamları 11, B 1, A 17 olduğu için 29 gelecek D şıkkı. 13 bir asal sayı olduğu için iki doğal sayının çarpımı şeklinde nasıl yazılır? 13 çarpı 1. O zaman negatiflik olduğu için eksi olmaması için A artı B'ye 13 derim. 2A eksi 3B'ye 1 derim. Tam tersi yaparsak negatif gelecek. Dolayısıyla burada A artı B 13 olduğuna, 2A eksi 3B'nin de 1 olduğuna lütfen dikkat et. Doğal olarak burada yukarıyı 3 ile çarparsan ne olur? Bak B'den kurtulursun. 5A eşittir 39 artı 1'den 40. A buradan 8 gelir. Bir tanesini de yerine yazarsak B'de 5 gelir. Farkları isteniyor. 3 A şıkkı olur. <clears throat> A ve B aralarında asal pozitif sayılardır. Burada ne yapacağız? Sakın bak ezber yorum arkadaşlar çok sıkıntılıdır. Yorum değildir o zaten, yanılsama. A artı 3B bölü işte 4A eksi 7B yaptım hocam ben. Gittim sonra burada bir de üstüne üstlük böyle 3 bölü 7 yazdım hocam. Aman ha arkadaşlar. Bu ezber yorumdan bir de şunu yapmadın. Hadi bunu yaptın diyelim. Bu buna eşittir, bu buna eşittir dedin mi? Dedim hocam diyorsan sen şunu kaçırıyorsun. Ben sana bunun ile bu aralarında asal demiyorum bak. Evet, bu ikisi arasında asal deseydim bu paya, bu da payda eşit olur. Çünkü aralarında asal ne demek? Birden başka pozitif bölenleri ortak olarak yok demek. Ama ben senden ne istiyorum? A ve B'nin aralarında olması, asal olmasını istiyorum. Bunu sil. Böyle yapmayacaksın. Dümdüz yapacaksın. 12A eksi 3B 7A artı 21B. Ben A ile B arasındaki ilişkiye bakıyorum. Şunların arasındaki ilişki değil. Dolayısıyla buradan 5A eşittir 24B. İşte şimdi oldu. Normalde A'ya ne dersin? 24K. B'ye ne dersin? 5K. Ancak birden başka pozitif bölenleri olmamalı. K1 oldu. Demek ki A 24, B de 5'miş. Toplamları 29 geldi. E şıkkı oldu. A artı B ve A eksi B aralarında asal sayılar olmak üzere. Aralarında asal sayıların birden fazla ortak, birden başka ortak böleni yok ki pozitif sayılarda. O zaman doğal olarak bunlar olmaz. Bunlar sadeleşiyor. Sadeleştireceksin. Böl 8'e 7. Böl 8'e 5. Dolayısıyla A artı B 7K değil. Direkt 7. Neden? 7K ile 5K dersen A artı B ve A eksi B'ye ortak bölenleri K olur. Ama biz birden başka O pozitif böleni yoktur diyoruz ortak olarak. Bu yüzden de a eksi b ne 5. Haliyle bunun bana katkısı 2a, 12'den a 6, b'de 1, 6 üzeri 1, 6 yapar. Dikkat et, aralarında asalların birden başka pozitif böleni yok. Bu yüzden sadeleşip artık daha da sadeleşmeyecek hale getirmen gerekiyordu konu anlatımından hatırla. K ve M birer pozitif tam sayı olmak üzere x bir asal sayı olduğuna göre K artı M toplamının x türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir dedik. Arkadaşlar pozitif sayı olduğuna göre M ne diyeceksin? Bir asal sayıysa x. Sadece bu. İki tane pozitif sayının çarpımı şeklinde yazılacağı için soruda dediğinin üzerine eksi x çarpı eksi 1 yapamam madem öyle. O zaman sadece x ve 1 ile çarpmalıyım. Ve k ve m pozitif sayı olduğu için mecburen burası x gelir. Mecburen sol taraf 1 gelir. Eğer sağ tarafı 1 dersen m eksi 2 oluyor bak. Bu haliyle o zaman k ne oldu? 3. X, m ne oldu? X eksi 3 oldu. O zaman artık k artı m'de gördüğün gibi 3 artı x eksi 3'ten x E şıkkı. Şimdi bakalım. Bir kere 20 sayesinde şunu diyebilirim. 2 çarpı 10. Dolayısıyla buradan z 2 olur. X 5 olur. Y 5 olur. Toplamları ne gelir? 12. Ben özellikle sayıları da yazdım. Keşke burada aslında şey yapsaydık hani x artı y artı z toplamının alabileceği kaç farklı değer değil de x, y, z'nin alabileceği kaç farklı değer deseydik. Onun gibi düşünelim biz şimdi. Öğreniyorum test zaten. Hocam 5 5 dediniz. Soru birbirinden farklı diyor mu? Aman dikkat. Giriş kısımları birbirinden farklı olmadığı için tabii ki ben burada 2 5 5 diyebilirim. Sonra başka 2, 3, 7 diyebilirim. Zaten aynı toplam ama ben hani olabilecek ihtimalleri gör diye söylüyorum. Sonrasında başka ne olabilir? Z5 olursa x artı y 4 olur. Olabilir mi hocam? Tabii ki. Z, x ve y nasıl asal sayı o zaman? O asal sayı oluyor o zaman. X ve y'ye 2 dersen. Dolayısıyla buradan da ikinci durumu elde ettik. 4 artı 5'ten 9 geldi. O zaman toplamın alabileceği başka değer yok. Çünkü 20'nin bölenlerine baktığın zaman z'nin 5'ten başka asal sayı olma şansı yok. 2'den başka asal sayı olma şansı yok. Birer asal sayıdır demişiz. X çarpı y eksi 1 18, y artı 3 çarpı x artı z 50. Evet. Şimdi bakalım. 18 x çarpı y eksi 1. 18 6 çarpı 3'e eşit. O zaman şöyle düşünebiliriz. 9 çarpı 2'ye eşit. Şimdi olmayanı hemen söyleyeyim. Buraya 2, buraya 9 dersen y 10 olur, patladı. O zaman x'e 3, y'ye 6 dersek bak ne oldu? X 3, y 7 geldi. Burada da deneyelim. 7 artı 3'ten 10, x buradan 3. 10 çarpı 5 50'dir. Z'de ne geldi? 2. Gördüğün gibi oradaki topu topu 2 hakkım vardı. Birine hemen özellikle yanlışı ilk önce seçtim ki gör yani olmadığını diye.
Z artı x artı 4 eşittir xy artı 4y olduğuna göre x artı y aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet. Arkadaşlar şu 4 ve x, y ilgimi çekti. Ben o yüzden buradan yorum yapmak kolay değil. Acaba çarpımsal bir hale getirebilir miyim? Ona bakacağım. Bakalım. Şimdi z'yi yalnız bırakıyorum. X çarpı y eksi x ve 4y eksi 4 diye yazıyorum. Burası x parantezinde y eksi 1. Öbür taraf 4 parantezinde y eksi 1. Y eksi 1 parantezinde burası x artı 4. Dolayısıyla bak ne oldu? Z eşittir y eksi 1 çarpı x artı 4 oldu. Bu sayede z bir asal sayı olduğuna göre, x ve y doğal sayı olduğuna göre mecbur burası 1. Burası da o zaman ne oldu? Z geldi arkadaşlar. Gördünüz mü? İşte olay bu. Şimdi bundan sonra ne diyeceğim? Hocam burası 1 olamaz mı? X o zaman eksi 3 olur ama x ne diyor? Doğal sayı, dikkat. Bu yüzden buraya 1, buraya z dedim. Y eksi 1, 1 olduğu için y ne geldi? Net bilgi 2. Y 2 ise hangisi olabilir diyor ya, mecburi ne yapacağız? Şıklara bakacağız tabii. Şimdi arkadaşlar z'nin de z'nin asal olduğunu unutmayalım. Eğer sen bak şimdi 2 dersen x'e y'ye ne verirsin? 4. 4 artı 4 nedir? 8. 8 bir asal sayı mı? Hayır, geçtik. Sonra 2, y 5. Y'ye 5 dersen 5 artı 4'ten z demiştim bak. X artı 4 z'ye eşit olacak. Neden? Z çarpı 1 z'ye eşittir. Bu yüzden de bu y eksi 1 1 olduğu için x artı 4 z olur. Z 9 olamaz, asal sayı değil. 8 zaten olmaz. 6 artı 4'ten 10 olur. Saçma olur. 9 olursa toplamları y'ye 7 kalır. Y'ye 7 yazarsak z 4 artı 7'den 11 olur. Ve bu sayede z bir asal sayı gelir. Bu yüzden D şıkkı olur. A, B ve C. A, B ve C asal sayılardır. A eşittir 11 üzeri B eksi C. Bir kere A asal sayıysa mecbur bunu olması lazım. 11 üzeri 1. Çünkü 11'in herhangi bir kuvveti birden başka pozitif tam sayı verirsek 11'in karesi, 11'in kübü, 11'in dördüncü kuvveti bunlar asal sayı değil. Haliyle B eksi C mecbur ne olmalı? 1. Ardışık iki sayının arasındaki fark 1'dir. Dolayısıyla ancak hangi durumda olur? B3 C2 iken başka hiçbir durumda asal iki sayının farkı 1 değildir. O yüzden sorularda sana asal iki sayının farkını 1 verdiğinde bil ki o hangisiymiş? Sadece 3 ve 2. Dolayısıyla 11, 3 daha 14 artı 2 evet 16 oldu. A 11, B3, C2 olduğu için. A, B, C birbirinden farklı birer asal sayıdır. Evet, buna ne, eğer logo koyarsam, hani not düştüm belki logo koyarız diye. Neden söyledim biliyor musun? Bizim için şu çok önemli. Arkadaşlar 3 tane asal sayıyı düşünün birbirinden farklı. Normalde asal sayılar 2 hariç tek değil mi? Şimdi 3 tane asal sayı olursa bunlar tek artı tek artı tek ne olur? Tek. He.
Böyle bir şey mi peki 20? Hayır, çift sayı. İşte bak şu bilgi sayesinde bu asal sayılardan bir tanesinin mecburen çift olduğunu görüyorum. 2 tek artı 1 çiftten ne geldi? Tabii ki çift. Birbirinden farklı dediği için çift asal sayı olarak sadece 2 olduğu için birine atıyorum C'ye 2 diyelim. En büyük işlemine bakacağız zaten. Deneyeceğiz. Ona göre söyleyeyim bak. Herhangi bir tanesine 2 deyince diğerlerinin toplamı bak otomatik olarak ne oldu? 18. En küçük asal sayımız 2 olduğu için C'ye 2 verelim. A artı B'ye de 18 verelim. Birbirine en yakın iki asal sayı ne? 7 ve 11, toplamları 18 olmak üzere. Neden birbirine yakın? Toplamları 18 olan iki sayının birbirine en yakın olma durumunda çarpımlarının en büyük olduğunu biliyorum. 7 ve 11 seçtim. Buraya da 2 yaptık. Dolayısıyla bak 75 geldi. E şıkkı oldu. Evet, şimdi bakalım A, B ve C birbirinden farklı asal sayılardır. A çarpı B artı C işleminin sonucu kaçtır? Şimdi A çarpı B, A çarpı B artı C 20, B çarpı C artı A 35. Ne söyleyebiliriz burada asal sayı oldukları için? Bir kere 20'de 2 çarpı 10 denersin. Bir de 5 çarpı 4 denersin. Şimdi ilk akla gelen hani B artı C 2 versek A'ya. B artı C 10. 5 çarpı 7'den B'ye 7 versek. C'ye 3 versek bakalım 3, 2. Evet bak bu şekilde olayı hallettik değil mi? Tabii ki burada sayı verme. Artık ekstra bir durum yok 9. soruda. Mevzu ne? Asal çarpan, asal sayıları oldukları için en azından bir önce 2'yi dene, olmasa 5'i deneyecektim. Sonrasında da gördüğün gibi artık A2, B7 artı 3 cevabımız 17 geldi. Evet, şimdi burada da yine güzel bir durumumuz var. A ve B birbirinden farklı asal sayılardır. Tamam, güzel. Ne diyeceğiz sonra? Arkadaşlar güzel bir durumumuz var. Ardışık iki sayının çarpımı çift sayıdır. Bazen işte bu sayılar bize katkı sağlar. Çift sayı mı, tek sayı mı, bir şeyin katı mı değil mi, onlar önemli. Zaten 6A da çift sayı, doğru mu? İki tane çift sayının farkı nedir? Yine çift sayı. O zaman tartışmasız 3B'nin çift olması için 3 tek olduğuna göre B mecbur asal sayıda olduğu için başka hiçbir şey olmaz 2. Bak güya deneme yanılma sorusu ama hayır. Bilgiyi yorumlama sorusuydu. A çarpı A artı 1 eşittir 6A eksi 6 oldu buradan B yerine 2 yazınca. A kare artı A eşittir 6A eksi 6 attım sol tarafa. A kare eksi 5A artı 6 eşittir 0. Burada birinci yol şunu diyebilirsin. Ben sayı deneyeceğim hocam ama ikincisi çok basit. 10. sınıftan kalma çarpanlara ayırma ya da ortaokuldan kalan çarpanlara ayırma bilgimiz neydi? Toplamları eksi 5, çarpımları 6 olan iki sayı neydi? 3 ve 2. Eksi 3 ve eksi 2. Gerçekten o zaman bu nasıl ayrılır çarpanlarına böyle. O zaman A 2 olamaz çünkü birbirinden farklı asal sayılar dedik. B 2 olduğu için mecburen A 2 değil 3 olmalı. Toplamları 5 geldi.
A ile B aralarında asal sayılardır. Yani birden başka pozitif ortak bölenleri olmayacak. Dolayısıyla bu bana neyi anlatır? 1, A1, B20, 2, A20, B1 olabilir. 1 nasıl olsa bütün pozitif tam sayılarla aralarında asal. Sonra pas geç 2 10'u, aman dikkat. 4, 5, 5, 4. 20'nin zaten kaç tane pozitif böleni var? Dolayısıyla bak sağlayan tüm değerleri bulduk. Yer değiştirmeyi de unutmadık. 2 değil, cevap 4 olacak. B şıkkı. Z çarpı x artı y eşittir 30 eksi z. Burada ben ne yaparım biliyor musun? Birbirinden farklı asal sayılar. Çarpım halinde görmek güzel olabilir diye z'yi bir sol tarafa atarım. Yapalım bak. Z çarpı x artı y artı z eşittir 30. Yani orada z'ye ne versem de sağlasa diye düşünülür mü? Ama şu daha güzeldir bak. Toparlanmış halde olur hem. X, z parantezini alırsan ne olacak? X artı y artı 1 eşittir 30. Şimdi bunlar asal sayı olduğuna göre çarpımları 30 ne olabilir? En büyük değerini soruyor bana. Z'ye 2 veririm. Şu x artı y'yi büyük yapmak için. Burası ne olur? 15 olur. Dolayısıyla x artı y 14 olabilecek bir asal sayı var mı? Düşünelim. Hangi asal sayılar birbirinden farklı oluyor? Tabii bak x'e 3 verince, y'ye 11 verince, z'ye 2 verince hem bu çarpım büyük olsun diye, pardon toplam büyük olsun diye z'yi en küçük seçtim. Bu sayede de x artı y'ye 14 kaldı ve sağlayan asal sayı buldum. C şıkkı oldu. Arkadaşlar daha önce konuştuk mu bilmiyorum. Hani farklı yerlerde konuştuğum için hani başka bir soru bankasında, konu anlatımında şurada burada. Ama önemine binaen ben yine de ne olur ne olmaz. Belki daha öncesinden dinledin dinlemedin. Belki biliyorsundur bir şekilde ama bazen ÖSYM'nin sorduğu her yıl birkaç soruyu düşününce bazı modelleri de bilmek lazım matematikte. Mesela size söyleyeyim. A artı 1 ile B artı 1'in çarpımı bazen işimize yarar. Dağıt AB artı A artı B artı 1. Bilerek bazen sorularda 1'i vermez, şurayı verir. A çarpı B artı A artı B'yi verir ki sen 1'i ekle, sonra gör aslında bu bunun cinsinden yazılabiliyormuş muhabbeti. İşte bu yüzden ben ne yapacağım? Tam da bu dediğim olay bak soruda burayı vermiş. Biraz hani ezber gibidir ama işimize yarıyor. Güzel bir mantık yani. Hani x kare eksi y kare ezber de kötü bir şey mi? Bu da onun gibi. Dolayısıyla her iki tarafa gidiyorum, 1 ekliyorum. Böyle 168. Sonra buradan işte bunun artık a artı 1 çarpı b artı 1 olduğunu hatırlıyorum. Çarpımlarının üstte de gösterdim bak gördüğün gibi. Bundan sonra da artık neyi söylüyoruz? Madem a artı 1 çarpı b artı 1 168, o zaman ben ne söylerim? 168'in bölenleri asal sayıda olduğunu unutma. 2 çarpı 84 deme mesela. Çünkü 2 eksi 1'den b1 olursa asal sayı olmaz. O zaman deneyelim şimdi. 1, 4'e bölelim. 42 çarpı 4. A 41. B daha büyükmüş, düzelteyim. 4 çarpı 42. B 41 bir asal sayı. A 3 asal sayı. Güzel. Farkları ne? 38. Bir tane değer bulduk bak. Şimdi devam edelim o zaman. Başka ne olabilir? 42 çarpı 4'ü yaptık. Sonrasında 168 ne aslında? 14 çarpı 12. Ha, o zaman 14 çarpı 12'yi deneyelim. Buraya 12 dedim. Buraya 14 dedim. Dolayısıyla buradan B 13 oldu. A da 2 oldu. Farklarını alınca A 11 oldu. Düzeltiyorum. Farklarını alınca ne geldi? 2 geldi. O zaman ikinci durumu da böyle tespit ettik. Şimdi 168 zaten yazarken bak. 2 çarpı 84 işime yaramadı. B, burada A1 geldi, olmaz. Sonra devam ediyorum. 42 çarpı 4 dedik, tamam. 12 çarpı 14 dedik. Bir kere özellikle burada tek sayı elde etmemem lazım. Mesela şunu deme sakın. Hocam 7 çarpı atıyorum kaç bu? 168 7 yaparsak 24. 7 çarpı 24 deneyemez miyiz? Hayır, 7 eksi 1 6 asal sayı değildir. O yüzden başka sayılar olmadığı için aslında denediğim zaman sadece bu iki durum olduğunu gördüm. Toplamları da bak alabileceği değerlerin 38 artı 2'den 40 oldu. Bu böyle deneme yanılma sorusu ama mantıklı deneme yanılma sorusu. Bak iki hamlede olayı hallettim. Daha doğrusu iki deneme yanılmada olayı hallettim. Çünkü diğerlerinde asal sayı elde edemeyeceğimi görmüş oldum. <clears throat> X ve Y birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere 2x kare artı y küp 18x eksi 20 olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır diye soruyor soru. Birbirinden farklı asal sayılar. Ne diyebiliriz şimdi? Sayı deneyeceğiz tabii ki normalde ama arkadaşlar bakın yine ben şunlara bir dikkat ediyorum. Çift sayı. Neden çift sayı diyorum? Şimdi şöyle normalde a çarpı 2a'yı arkadaşlar çift sayı hemen diyemezsin. A tam sayı olması lazım. Zaten burada da her şey asal sayı olduğu için tam sayı olduğundan bu yüzden her bodoslama hani böyle 2a bak bu çift sayı değil. A bir tam sayı olmak üzere 2a tam çift sayıdır, tamam mı? Dolayısıyla çift sayı. X çift sayı daha doğrusu x asal sayı olduğu için 18x çift sayı, 2x kare çift sayı. Çift çift daha çift. Çifti çıkarırsak yine çift. Y küp ne oldu? Çift. İşte yine deneme yanılmadaymış. Değilmiş ki soru. Çiftleri toplayınca cevap çift çıkacağı için y küp çift geldi. Haliyle asal sayı olup çift olan bir tek ne var? 2. Bu yüzden arkadaşlar soru şu an bitti. 2x kare artı 2'nin kübü 8. 18x eksi 20. 2x kare eksi 18x artı 28 eşittir 0. Sadeleştir. X kare eksi 9x artı 14 eşittir 0. Çarpımları 14, toplamları eksi 9 olan iki sayı. Eksi 2 ve eksi 7. Çarpanlarını da ayırdım bak. X eksi 2 çarpı x eksi 7 oldu. Birbirinden farklı dediğim için x eşittir 2 olmaz. Çünkü y eşittir 2. O zaman x neymiş arkadaşlar? 7. Toplamları da 9 geldi.